Hayvanlarda gözlemlenen diğer bir davranış şekli de öğrenilmiş olan davranışlardır. Hayvanlarda gözlem ve deneyim sonucu değişen davranışlara öğrenilen ya da kazanılan davranışlar denir. Deneyimlerin kazanılması ve saklanılmasında sinir sisteminin etkin bir görevi vardır. Kazanılmış davranışlar hayvanlarda değişen ortam şartlarına karşı uygun cevapların oluşturulmasında önemlidir. Yine canlının sahip olmuş olduğu sinir sisteminin gelişmişliği öğrenilmiş davranışların daha kolay ya da hızlı kazanılmasını sağlamaktadır. Bu tür davranışlar bireyin kazandığı tecrübeler ile zaman içerisinde değişebilmektedir. Öğrenilmiş davranışlar tür içinde bireyler arasında farklılıklar da göstermektedir. Davranışların oluşmasında izlenim yoluyla öğrenme, alışkanlıkla öğrenme, şartlanma yoluyla öğrenme, deneme yanılma yoluyla öğrenme gibi çeşitli öğrenme şekilleri etkili olmaktadır. Hayvanların davranış kazanmalarında etkili olan yöntemlerden birincisi alışkanlıkla öğrenmedir. Hayvanlarda alışkanlıkla öğrenme basit bir öğrenme şeklidir. Hayvanların tekrarlanan önemsiz uyaranlara aldırmamayı öğrenmesi şeklinde alışkanlıkla öğrenme sağlanabilmektedir. Örnek olarak kargaların zararsız bostan korkuluklarını zamanla önemsememesi, bağlı bir köpeğin zamanla yanından geçen insanlara ve kedilere havlamaması, parktaki güvercinlerin yürüyen insanlardan kaçmanın zaman içerisinde gereksiz olduğunu öğrenmeleri ve kalabalığın içinde beslenmelerini sürdürmeleri hep alışkanlıkla öğrenmeye örnek verilebilir. Hayvanlarda davranışların öğrenilmesinde etkili olan diğer bir yol da izlenim yoluyla öğrenmedir. Bu tip bir öğrenme yolu daha çok yumurtadan yeni çıkan veya yeni doğan yavrularda gözlemlenir. Yumurtadan çıkan ya da yeni doğan yavrular anne baba veya daha yaşlı bireyleri takip edip izlenim yoluyla öğrenmelerini gerçekleştirirler. Örnek olarak keçi, koyun, geyik, zebra gibi birçok hayvanın yavruları ne tür yiyecek yemeleri gerektiğini zaman içerisinde anne ve babalarını izleyerek öğrenirler. Hayvanlarda davranış kazanmanın diğer bir yolu da şartlanma yoluyla öğrenmedir. Bu yolla öğrenmede eğer bir canlı iki uyartı arka arkaya verilecek olursa zaman içerisinde uyartılardan biri diğerinin yerini alabilir. Bu yolla öğrenmeye şartlanma yoluyla öğrenme denir. Bir canlıda bir tepkiye neden olan doğal bir uyarı ile bu uyarıdan farklı ikinci bir uyartı canlıya arka arkaya verilecek ve bu olay tekrar edecek olursa zaman içerisinde doğal uyarının yerini diğer uyarı alabilir. Bunu Pavlov'un deneylerinde de görebiliriz. Pavlov deneylerinde köpeklerle yaptığı deneyde köpeğe her besin verişinden önce zil çalmış ve belli bir süre sonra da yemeği vermiştir. Ve bu şekilde bir süre devam eden deneyler sonrasında köpek besin verilmese de zil çalındığı takdirde sanki yiyecek geliyormuş gibi çeşitli davranışlar sergilemiş ve salya akıtmıştır.
Yine farklı bir örnek de tavuklarda bili bili diyerek yem verildiği durumda bir süre sonra tavuklara yem verilmese bile sadece bili bili diye seslenildiğinde tavukların yine insanlara yaklaştığı görülmektedir. Bu tarz olaylar canlılarda şartlanma yoluyla öğrenmeye örneklerdir. Hayvanların davranış kazanmasının diğer bir yolu da deneme yanılma yoluyla öğrenmedir. Deneme yanılma yoluyla öğrenme bir canlının bir davranışı gerçekleştirmek için yapmış olduğu rastgele hareketler sonucunda ortaya çıkmaktadır. Bu durumda bazen avantajlı sonuçlar da ortaya çıkabilmektedir. Bu tip öğrenmelerde davranış sayısı ya da deneme sayısı ne kadar artarsa yanılma sayısı da o kadar azalacaktır. Örnek olarak labirente konulan bir karıncanın labirentin sonundaki besine ulaşması belli bir süre alacaktır. Bu olay tekrar edildikçe karıncanın besine ulaşması giderek artacaktır. Deneme sayısı ne kadar artarsa karıncanın besine ulaşması da o kadar hızlı olacaktır. Bu da deneme yanılma yoluyla öğrenmeye bir örnektir.